11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Değerli basın mensupları, kıymetli yurttaşlar, anneler, babalar ve en önemlisi bu ülkenin umudu, cesareti, geleceği olan ama susturulmaya çalışılan, kalbiyle dünyayı güzelleştiren sevgili kız çocukları. Bugün 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Bugün bu ülkenin geleceğini büyütmesi gereken kız çocuklarının sesine ses verme günü. Ama bu topraklarda her geçen gün bir kız çocuğunun sesi kısılıyor, her geçen gün birinin çocukluğu elinden alınıyor. Her kız çocuğunun güven içinde yaşama, eğitim alma ve korunma hakkı vardır. Ama bu ülkede kız çocuklarının yaşam hakkı her gün biraz daha yok sayılıyor. Çocuklara yönelik davalarda verilen kararlar bize adaletin değil, cezasızlığın hüküm sürdüğünü gösteriyor. 8 yaşındaki Narin Güran'ın davasında daha geçen hafta yeni bir gelişme yaşandı. Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi suçluyu kayırma suçundan ceza alan 12 sanık ile 3 çocuğa verilen hükümleri itiraz yolu açık olmak üzere bozdu. 3 sanığın tahliyesine karar verildi. Yani Narin'in ölümüne ilişkin dosya bir kez daha bekletici mesele haline geldi. Adalet bir kez daha ertelendi. Gözler Yargıtay'dadır. Halen kesin karar verilmemiştir. Narin'in sesi hala yankılanmalı, sorumluların önüne çıkmalıdır. Bu karar bir çocuğun adalet arayışının nasıl duvarlara çarptığının, suçlunun korunabileceği bir sistemin göstergesidir maalesef. Tıpkı Leyla Aydemir gibi 4 yaşında 2018 yılında kaybolduktan sonra 18 gün boyunca arandı, sonra cansız bedeni bulundu. Yıllar geçti, dosya hala sonuçlanmadı. Yerel mahkeme sanıklar hakkında beraat kararı vermişti. Ancak Yargıtay dosyada eksik araştırma yapıldığı gerekçesiyle beraat kararını bozdu. Dosyada daha önce sunulan ses kayıtlarının ve analiz edilmemiş delillerin önemine dikkat çekildi. Bu karar davalar kapansın, suçlular cezasız kalsın anlayışına verilen hukuki bir tepki oldu. Ama daha yol uzun, eksiklikler çoktur. Bu davalar gösteriyor ki devletin hakikaten kız çocuklarını koruma iradesi olmalı. Aksi halde adalet yarım kalır, güven sarsılır. Çünkü kız çocuklar için adalet hala bekleme odasında maalesef. Ve Elazığ'da 4 kız öğrencinin rıza denilerek istismarının gölgelenmesi. Bu kararlar sadece mahkeme tutanaklarında kalmıyor. Her biri toplumun adalet duygusunda derin yaralar açıyor. 12 yaşındaki bir çocuğun rıza gösterdiğini iddia etmek ne akla, ne hukuka, ne de vicdana uygun.
Çocuk çocuktur, rızası olmaz. Ve biz bu gerçeği unutturmaya çalışan hiçbir zihniyete sessiz kalmayacağız. Türkiye'de 18-45 yaş arasındaki her 5 kadından biri çocuk yaşta evlendi. Çocuk yaşta evlenen her 3 kadından biri çocuk yaşta anne oldu. Ve çocuk yaşta evlenen kadınların yarısı ise fiziksel şiddete maruz kaldı. Sadece 2024 yılında 9354 kız çocuğu evlendirildi. Bu tablo bir istatistik değil, bir utançtır. Kız çocuklarını büyütmek yerine evlendiren bir devlet geleceğini küçültür ancak. Biz bu utancı reddediyoruz. Çocuk gelin değil çocuk, çocuk anne değil çocuk, sadece çocuk. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre çocukların %25'i hayatlarının bir döneminde fiziksel istismara uğruyor. Cinsel istismar vakalarının %70'inden fazlası çocuğun tanıdığı biri tarafından işleniyor. Ve Türkiye'de sadece geçen yıl 40 binden fazla çocuk cinsel istismar dosyası açıldı. Ama binlerce fail hala aramızda dolaşıyor. Çünkü bu ülkede rıza denilerek, ayıp denilerek, ailenin onuru denilerek istismar sessizlikle örtülüyor. İktidarın suskunluğu adaletin sessizliğiyle birleşince kız çocuklarının güvenliği yerle bir oluyor. İktidar 2025 yılını aile yılı ilan etti. Peki hangi aileden söz ediyoruz? Kız çocuklarının okula değil, evliliğe zorlandığı, çocuğun istismara uğradığı, sus yoksa rezil oluruz denilen bir ülkede hangi aileden, hangi şefkatten bahsedebiliriz? Bu ülkenin kız çocuklarını korumasız bırakan iktidar İstanbul Sözleşmesi'nden çekilerek en büyük güvencelerini maalesef ellerinden aldı. Türkiye çocuk haklarına dair birçok uluslararası sözleşmeye taraftır. Çocuk Hakları Sözleşmesi, kadına karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi yani CEDAW gibi belgelerle yükümlülüklerimiz vardır. Ancak bu sözleşmelere anayasal ve iç hukukta tam yansımaları olmadıkça kağıt üzerindeki sözler sadece bir aldatmacadan ibarettir. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmemiz özellikle kız çocukları açısından telafisi mümkün olmayan hak kayıpları doğurmuştur. Bu çekilme şiddete karşı mücadeleyi zayıflatmış, koruma mekanizmalarını geri çekmiş, toplumsal cinsiyet eşitliği perspektifinden büyük bir yara açmıştır. Bugün kız çocukları güçlendirilmeyi bekleyen değil, korunmayı bekleyen hale geldiyse bu o yanlış kararın en ağır sonucudur.
Biz o sözleşmenin değerini çok iyi biliyoruz. O yüzden bir kez daha açık söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında İstanbul Sözleşmesi yeniden yürürlüğe girecek. Kız çocuklarının hakkı kağıt üzerinde değil, yaşam içinde korunacak. Cumhuriyet Halk Partisi olarak sözümüz nettir. Biz çocukların ve kız çocuklarının güvenliğini koşulsuz biçimde koruyan, cezasızlığı ortadan kaldıran, adaleti herkes için erişilebilir kılan bir hukuk düzeni kuracağız. Eğitimden adalete, sağlıktan sosyal desteğe kadar tüm alanlarda kız çocuklarının ihtiyaçlarına uygun politikalar üreteceğiz. Okul terkini engelleyecek bursları arttıracağız. Her kız çocuğu kendi hayalinin peşinden gidecek. Hiç kimsenin gölgesinde değil, kendi ışığında büyüyecek. Bugün tekrar 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Bizim için bu bir kutlama değil, mücadele günüdür. Bu mücadele Narin'in, Leyla'nın, Zehra'nın, susturulan her kız çocuğunun mücadelesidir. Biz onların sesi olacağız. Adalet arayışlarını asla yarım bırakmayacağız. Çünkü biliyoruz, bir ülkenin geleceği kız çocuklarının ne kadar güvende olduğuyla da ölçülür. Bir ülkenin adaleti kız çocuklarının gözyaşlarıyla test edilir. Ve bir ülkenin iktidarı çocuklarını koruyamıyorsa o iktidar meşruiyetini yitirir. Bugün buradan ilan ediyoruz. Kız çocukları korkuyla değil, umutla büyüyecek. Kız çocukları evliliğe değil, eğitime yönlendirilecek. Kız çocukları susturulmayacak. Geleceğini kendi sesiyle kuracak bu ülke. Kız çocuklarının özgür geleceğiyle yeniden yükselecek. Biz varız, biz buradayız ve değiştirmeye de devam ediyoruz. Adalet yerini bulana hiçbir kız çocuğu keşke başka bir ülkede doğsaydım demeyene kadar susmayacağız, durmayacağız. Teşekkür ediyorum.